Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz akü şarj cihazı ile ilgili. Tabii sanayi tipi değil, normal evde kullanabileceğimiz küçük şarj cihazı. on iki amperlik araba, motor, traktör, herhangi işte resimler koymuşlar. Büyük ihtimal Çin malı, sigortası var kendini koruması için. Kullanımı nasıl? Kullanımı öncelikle fişe takılmadan önce artı kutbunu e, aküye bağlayıp sonra eksi kutbunu bağlayıp ve sonra fişe takmak cihazı. Cihazın herhangi bir kapatma açma düğmesi yok. Daha önceki modellerde hep var. Ama bu biraz daha yenisi, daha yenileri de vardır. Üstünde ölçüsü de gösteriyor. Şu anda akümüz şarj olmuş durumda. Ters gibi geliyor bana ama doğrusu demek ki bu. Yani on iki volttan geri doğru düşüyor ve sıfırlıyor. Sıfırladığı anda da dolmuş oluyor. Şu anda da elektrik verdiği için gözlerimiz kaynamaya devam etmekte. Ee, gözlerin kaynaması akünün sağlıklı, daha kullanılabilir olduğunu gösteriyor. Ve ölçer aletimizde de ölçtüğümüzde şu anda şarjın on üç nokta altmış iki altmışları bulduğu görünüyor. Ancak ben buna şu anda bir tane led taktım. Led'i de neden taktım? Aküm akşama kadar şarjda duracak. Çünkü bugün elime geldi bu aküm. Ee, arkadaşın da arabasından söktü. E, bir taraftan boşaltmasını ve di-, diğer taraftan dolması için bu şekilde bir şey taktım. Ee, ölçüm bazıları geliyor, aküyü şarj olmazken ölçüyor. Mesela şöyle güce binmediğinde bu akü otomatikman şu anda düşüşe geçecek. Çünkü neden düşüşe geçecek? E, L E D şu anda bir ondan elektrik çektiği için yavaş yavaş düşüyor. Hani, e, tükettiği için düşüyor ama çok az miktarlarda düşüş gerçekleştiriyor. Normal bir tane sis farı taktıydım az önce. O zaman daha çok götürüyordu. Akü neden böyle bir şey yaptım size göstermek için? Ee, akü boştayken ölçüldüğünde on iki voltun üzerinde gelmesi lazım. on iki voltun üzerindeyse akümüz sağlıklıdır. Ve on iki volt, e, güç, şarj olmadığı halde tekrardan ölçü aletimizi taktığımızda ve güce bindirdiğimizde led olur, herhangi bir motor olur, bir şeye bağlayıp yanı çalıştırdığımızda akümüz on üç voltun altına düşmeyecek. Yani on iki voltluk bir akü olduğu için on, on ikinin altına düşerse dokuz, sekiz, yedi diyorsa zaten sağlıklı bir akü değil. Ne kadar şarj etsek, şarjda güzel de gözükse, akümüz şarj olsa da, e, bizim ne arabamızı çalıştırır ne bizim için sağlıklı bir aydınlatma yaratabilir. Ben bunları güneş panelinde kullanmayı düşünüyorum. Ayrıca ürünüm, zeytin ürünlerimizde hasat yaparken zeytin silkme makinelerimizde kullanıyoruz. Ama tabii ne kadar garantiye girer girmez, o girmez. Arabalar için garanti verilmiş akülere. Arabanın üstündeyse bozulursa şey oluyor. Bizim gibi böyle doldur boşalt yapsak da, ne kadar sağlıklı kullansak da garanti kapsamına girmiyor. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Ee, dediğim gibi akünün sulu bir akü, gözlerinin kaynaması şart şarj olurken. Ee, patlayışını görürsünüz.
Şöyle bakın, ara sıra patlıyor. Evet, ara ara. Çünkü yüksek amperli bir şarj cihazım değil. Artı gözler çok sağlıklı kaynıyor. Ee, kameraya genelde görünmüyor. Kamera yakalayamıyor ikide birde ama ben e, normal gözümle baktıkça görüyorum. Siz de inşallah görmüşsünüzdür. Ee, işte bu şekilde. Dediğim gibi öncelikle dikkat edilmesi, Çin malı bir tane şarj cihazı bu. iki yüz yirmi volt elektrik kablosunu takmadan öncelikle aküye önce artı kutbunu takacağız. Sonra eksi kutbunu ve sonra cihazı fişe takacağız. Çıkartırken zaten fişi çektiğiniz anda bunun sıralaması önemli değil. Dediğim gibi akünün ölçümü önce boş yapılır. on üç voltun üzerinde gelmesi lazım sağlıklı olması için. Sonra da ölçümü yaparken ayrıca bir güce bindirmek gerekir. Güce bindirmek dediğimde yani bir led ışık takmışsınız ya da bir herhangi bir on iki voltluk elektrik alet çalıştırmışsınız. O şekilde yani. Hepinize kolay gelsin.